Merhaba arkadaşlar. Bugün kat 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 çörek yapacağım. Melemenleye her şeyle yiyebilirsiniz. Merhaba arkadaşlar. Tokat usulü kat kat çörek yapacağım. Ayrıyetten sacarası da deniyor. Bir tane maya, bir fiske tuz, 8 bardak da un. Bunları güzelce yoğuracağım. Mayamı da eriteyim. Mayalı tuzlu suyumu ekliyorum. Güzelce bunu yoğuracağım. Ele yapışmayacak bir hamur. Ondan sonra kat kat açacağım. Biz buna sacarası da diyoruz. Arkadaşlar ben hamurumu yoğurdum. Bu hamurum güzelce üstüne unu dökeceğim. Güzelce eş mayalanacak. Mayalandıktan sonra da size geri döneceğim. <laughs> Çek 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 çek. Ha, kurtar bakayım şimdi elini.
Şöyle.
Daha deminki yoğurup mayaladığım hamurum çok güzel eşkili. Dur aşkım bak öyle yapacağım bak. Çok azıcık bir su dökeceksin üzerine bak. Böyle böyle. Ki şöyle. Şimdi böyle içe doğru havasını alacağız. Şimdi bundan 7 tane yumak yapacağım. Yaptığım 7 tane yumağı üst üste yağlayacağım. O nasıl bir şey olacak biliyor musun Cemre? Kat kat, çıtır çıtır böyle.
Çok güzel.
40 kat gibi olacak. O kadar güzel olacak ki mis gibi olacak. Bakın arkadaşlar mis gibi olmuş hamurum. Şimdi Cemoş'um hamurlarımı ben açtım. Bak oraya koydum. Buraya da koydum. Koydum. Hop. Şimdi bunları üst üste yağlayacağım. Gel Cemoş'um. Geç şimdi üste yağlayayım. Gel.
Yağımız arkadaşlar burada.
Tereyağı. İçine birazcık da şey koydum. Margarin koydum. Birazcık sıvı yağ koydum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim. Üst üste yağlayacağım.
Üst üste yağlayınca geliyoruz.
Şuraya bir tane daha koyayım da bekle. Bak böyle üstte yağlayacağız. Buna bizim size köyde sacarası diyorlar Cemre. Böyle soba çok yandığında hemen böyle yaparlar. Yerdi yerdik. Bak şimdi bu ikinci kat. Hop. Gelsin üçüncü kat. Tam 9 kat yapacağım. Bak hamur nasıl eşkimiş, kabarıyor. Gulu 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 diyor. Daha deminki kat kat açtım. Kapattım. Şimdi geri açıyorum. Tepsime koyacağım. Dur Cemoş'um.
Çok güzel şey olmuş.
Bakın. Şimdi bu kat kat olacak. Of şifayla. Bana da şifa olsun bu arada. Oh, nefes alamıyorum. Sigara içmiyorum ama niye boğazlarım acıyor ben anlamadım. Şimdi gülüyorsun. Hı.
Canlarım benim şifayla. Şimdi üzerine de Cemoş Hanım ne süreceğiz biliyor musun? Birazcık su, birazcık yağ. Bak şimdi biz nereye gidiyoruz biliyor musun? 1, 2, 3. Hop. Dur bekle. Tamam.
Arkadaşlar bizi ziyarete küçük meleğimiz gelmiş.
Bu bizim neyimiz şimdi en önemli abonemiz.
Evet. En önemlimiz.
Hemen yazıyor.
En önemlimiz.
Sen şuradan öp.
Gördüğümde yazıyorum.
Sen şuradan öp, ben buradan. Yok yok. Sen şimdi ortamızda dur şöyle. Cemoş bir ye hadi.
<laughs>
<laughs> Şimdi ben kızıma çörek vereceğim. Çörek yiyecek.
Evet.
Tabii ki de zaten karşıdayım.
Evet zaten karşıdasın. Tamam. Cemoş'um hadi. Ne yapıyoruz kuzum?
Gel şimdi.
Bir tane. Bunu da al. Şimdi arkadaşlar bakın. Böyle. Cemoş'um bak şöyle. Şöyle arkadaşlar bakın tane tane oluyor. Şöyle açıyoruz arasını bakın. Bakın katlara bakar mısınız? Şimdi bunu ister melemenle yiyin, ister karnıyarıkla yiyin. İstediğiniz tercihte yiyebilirsiniz. Şöyle çıtırtıya bakın. Gördünüz? Bakın. Şimdi bir daha göstereyim arkadaşlar. Bak tane tane. Böyle melemenle yiyin. Tamam.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik ve Sati Eroğlu'nun videosuna beğenip ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hoşçakalın. Resim alacak mı?
Görüşürüz.
<laughs>
Düz durup. Mert. Tamam buradan alırım ben.
Tamam hadi.